Hak, hukuk, adalet! Gerçeğe kelepçe, halka işkence! Gerçeğe kelepçe, halka işkence! Özgür basın, özgür Türkiye! Tek başına!
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Sayın basın mensupları, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer. Cumhuriyet Halk Partisi mensupları olarak bizler, kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünü yalnızca bir ilke değil, aynı zamanda bir mücadele çağrısı olarak görüyoruz. Bu çağrı hukukla, adaletle, özgürlükle ve halkın iradesiyle şekillenen bir yönetim anlayışını talep etmektedir. Hukukun üstünlüğü yalnızca bireylerin devlete karşı sorumluluğu değil, devletin de bireye karşı sorumluluklarını tanımlayan en temel ilkedir. Hiçbir makam, hiçbir güç hukuk devletlerinde hukukun üstünde değildir. Yargı bağımsızlığını yitirdiğinde adalet arayışı yerini korkuya, kuşkuya ve haksızlığa bırakır. İşte bu yüzden biz yargının bağımsız ve tarafsız olması için mücadele etmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Güçler ayrılığı demokrasinin sigortasıdır. Yasama, yürütme ve yargının birbirinden bağımsız çalışmadığı bir düzende denge ve denetleme mekanizmaları ortadan kalkar. Oysa biz halkın oylarıyla seçilen meclisin etkin olduğu, yargının siyasi baskıdan uzak, özgürce karar verebildiği, yürütmenin ise millete hesap verebildiği bir sistemi savunuyoruz, savunmaya devam edeceğiz. İfade özgürlüğü her vatandaşın doğuştan sahip olduğu bir haktır. Korkmadan, çekinmeden düşüncesini açıklamak, düşüncesini yaymak, eleştirmek, sorgulamak, özgür birey olmanın, vatandaş olmanın ve demokrasinin temelidir. İfade özgürlüğünün baskı altına alındığı, gazetecilerin susturulduğu, gençlerin sosyal medyada fikir belirttiği için yargılandığı bir ülkede gerçek bir demokrasi olamaz. <coughs> Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hiçbir vatandaşımızın düşüncesinden ötürü cezalandırılmadığı, hiçbir yargıcın karar verirken siyasi baskı hissetmediği, meclisin susturulmadığı, basının özgür olduğu, halkın güçlü olduğu bir Türkiye için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Hukukun üstünlüğü ilkesi sadece siyasi bir tercih değildir. Aynı zamanda toplumsal huzurun, ekonomik kalkınmanın da temelidir. Herkes için adalet, herkes için özgürlük, herkes için demokrasi istiyoruz. Tam bir eşitlik istiyoruz. Siyasi partiye göre yargılama usullerinin değiştiği bir düzen istemiyoruz. İktidar partisinden olmanın soruşturulamaz, sorgulanamaz olduğu, muhalefet edenlerin ise sorgusuz sualsiz cezaevlerine atıldığı bir adalet anlayışını kabul etmiyoruz, kabul etmeyeceğiz. <coughs> Bugün bir kez daha ifade ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi hukukun üstünlüğünden, demokrasiden ve özgürlüklerden asla taviz vermeyecektir. Çünkü biz sadece bugünün değil, geleceğin Türkiye'sini de kurma iddiasını taşıyoruz. Hep birlikte daha demokratik, daha adil, daha özgür bir Türkiye'yi inşa etme kararlılığındayız. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu, tutuklu belediye başkanlarımız, tutuklu çalışma arkadaşları için bir eziyete dönüşen ve savunma hakkını kısıtlayan farklı cezaevlerine sevk uygulamalarının son bulmasını talep ediyoruz. Tüm arkadaşlarımızın özgürlüklerine kavuşmasını, ortada bir iddia varsa yargılamaların tutuksuz olarak devam etmesini talep ediyoruz. Yine yargılama süreçlerinde mahkemelerin tam bir bağımsızlık içerisinde adil yargı dağıtan kurumlar olarak görev yapmasını talep ediyoruz. İktidarın mahkemeleri gibi davranmalarını kabul etmiyoruz, kabul etmeyeceğiz. Dün itibarıyla tutuklanan Fatih Altaylı'nın da düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamında eğer bir suç iddiası var ise tutuksuz olarak yargılanmasını, kendisini savunmasını, bir yandan da gazetecilik görevine devam etmesini talep ediyoruz. Demokratik bir ülkede aslında hiç sorgulanmaması gereken, düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilmesi gereken açıklamalarından dolayı tutuklanması bir ceza davası konusu değildir. Tutuklanmanın kendisi bir cezalandırmaya dönüşmüştür. En son Ümit Özdağ olayında da gördük. Yatarı kadar neredeyse olmayan bir süreyi bir sayın genel başkana tutuklu olarak geçirtmek adaletle bağdaşır bir durum değildir. Benzer bir durumla Sayın Fatih Altaylı'nın karşılaşmamasını talep ediyoruz.
Biz inanıyoruz ki her ne yapılırsa yapılsın basın mensupları Türkiye'de korkusuzca yazmaya ve eleştirmeye devam edecekler. Susmayacaklar, konuşmaya, yazmaya devam edecekler. Eğer toplumdan, Cumhuriyet Halk Partisi'nden susması bekleniyorsa, susmamız, itaat etmemiz bekleniyorsa o zaman hep birlikte yüksek sesle bir kere daha haykıralım. Susmayacağız, itaat etmeyeceğiz.
Susmayacağız, itaat etmeyeceğiz.
Halk susturulamayacak, Cumhuriyet Halk Partisi susturulamayacak. Türkiye'nin birinci partisi, yerelin iktidarı Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin yeni iktidar partisi olması engellenemeyecek ve Cumhuriyet Halk Partili bir cumhurbaşkanının görevde olduğu Türkiye'de herkes korkmadan konuşacak, korkmadan yazacak, korkmadan eleştirecek. O günlerde çok uzak değil. Bu duygularla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Özgür basın, özgür Türkiye! Özgür basın, özgür Türkiye!